Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Yeni gelişmelerle karşınızdayız. Fransız basınına göre Türk SİHA'sı TB2 Fransız ordusuna nasıl ilham veriyor başlığı atılmış. Fransız ordusu adına marş yazılan Türk SİHA'larının benzerlerini üretmeye çalışacak. Bu kapsamda Fransız medyasında çok sayıda haberin yayınlandığını söyleyelim. Farklı farklı internet kuruluşlarında özellikle bugün itibariyle TB2'ye yönelik haber paylaşılıyor. Umarız başaramazlar. Bunun dışındaki diğer haberimiz, Beyaz Saray Sözcüsü CNN'e demeç veriyor. ABD askeri yardımının Ukrayna'ya ulaşmaya başladığı duyuruldu. Bu yardımda 11 adet Mi-17 helikopteri var. Daha öncesinde Afganistan için tasarlanmıştı. 18 adet obüs ki 155 mm kalibreli ve 300 sustalı kamikaze drone'un olduğunu söyleyelim. Bunun dışında dostlar, Ukrayna ordusu Harkov'daki Sovyet heykellerini yıkıyor. Georgi Zhukov'un anıtı yıkıldı. Zhukov, Leningrad'ı 900 gün boyunca Nazilere karşı savunması ve devamındaki karşı taarruz planıyla öne çıkmıştı. Milli Savunma Bakanlığımız tarafından basın açıklaması yapılıyor. 39. Mekanize Piyade Tümen, 14. Mekanize Piyade Alay Komutanlığı tarafından Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde erken müdahale kuvveti tatbikatı yapılıyor. Görüntüler Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden. Önemli bir gelişmeye aktaralım. Ukrayna ordusu tarafından Rus askerleri İzyum yakınlarında Harkov bölgesinin bir kısmında önemli bir operasyon gerçekleştirildi. Buradaki Rus tanklarının hedef alındığı duyuruldu. Ukrayna Savunma Bakanlığı tarafından resmi olarak açıklanıyor. Yine İngiliz istihbaratına göre 17 Nisan tarihine ait Ukrayna-Rusya son durum haritasını görmektesiniz. Bunun dışında dostlar, geçen günlerde, daha doğrusu dün haberini yapmıştık. Rus gemisinden, batan gemiden bahsediyoruz. Kalan askerler burada bir konferans düzenlemişti. Bu konferans öncesinde bahçede toplanmışlardı. Bu görüntü daha önce çekildi mi yoksa gerçekten batan gemiden kalan askerler mi şeklinde soru işareti vardı. Uydu görüntüsü bu görüntünün gerçekten de yeni çekildiğini kanıtlıyor. Yani Rus gemisinden bu kadar asker kalmış durumda. Bazı iddialara göre hiç asker kalmadığı duyurulmuştu. Kurtulmayı başaran askerler olduğunu söyleyelim. Önemli bir gelişme, Emniyet Genel Müdürü Mehmet Aktay Suriye'de Barış Pınarı Harekatı bölgesinde, yani Suriye'nin Tel Abyad bölgesinde görev yapan özel harekat polislerimiz de sahur yapıyor. Görüntüler buradan. Yine dostlar, bunun dışındaki haberimiz İran'ın Kabil Büyükelçisi Bahadır Eminyan, Hizbi İslami lideri Gulbettin Hikmetyar'ı ziyaret ediyor. Görüşmede son bir haftadır İran'la Afganistan arasında yaşanan kriz de gündeme geldi. Son bir haftada gerek Afganistan-Pakistan gerekse de Afganistan-İran arasında sorunlar yaşanıyor.
Yine Yunan yetkililer saçma sapan açıklamalar yaparken argümanlarıyla çeliştiklerinde genellikle uluslararası hukuku görmezden geliyorlar. Uluslararası hukuka göre bir ülkenin hava sahası karasularıyla örtüşür. Yunanistan 6 mil denize sahip ve 10 mil hava talep ediyor. Sadece Türkiye değil, ABD de Yunanistan'ın saçma iddialarını tanımıyor. ABD demişken Amerika Birleşik Devletleri donanmasının 6. filosundan amiral gemilerinin Süveyş kanalından geçtiğini görmekteyiz. Amerika Birleşik Devletleri tarafından yapılan resmi açıklamada Mount Whitney gemisinin Orta Doğu bölgesinde deniz güvenliğini sağlamak için operasyon yerine doğru gideceği notu düşülmüş. Bunun dışında dostlar, Sierra Leone'de başkent Freetown'la Moyamba bölgesini birbirine bağlayan Magnan Nehri'nden görüntü görmektesiniz. Nehri geçmek isteyenler insan gücüyle hareket eden sal tipi araçları kullanıyor. Dünyanın en fakir ülkelerinden olan Sierra Leone'de ulaşımda ciddi sıkıntılar var. Başkentin ana bölgeleri geriye kalan yollara göre daha konforlu olsa da buradan ilginç görüntüyü görmektesiniz. Birbirine bağlayan Magman Nehri'nin iki yakası arasında insan gücüyle çalışan sal tipi araçlarla ulaşım yapılıyor. Yakalar arası mesafe yaklaşık 100 metre. Dolayısıyla nehri geçmek için yayalar, motosiklet veya araçlar bu salların üzerine çıkıyor. Yeterince insan gücünün tamamlanmasının ardından yolcular salın yanlarına geçiyor. İki yakadaki direklerde bulunan makara sistemiyle çelik hatlar çekilerek ulaşım sağlanmaya çalışılıyor. Afrika'da Batı Afrika ülkesi Benin'de 5 metreye ulaşan dev termit yuvaları bulundu. Bu yuvalar özellikle Benin'in kuzeyinde bulunan Savalou şehrinde kırsal bölgelerde görülüyor. Tropikal ağaçların da bulunduğu yeşillik alanlarda peri bacalarını andıran termit yuvalarını görmektesiniz. 5 metrelik dev yuvaların inşasının 2 ila 5 sene arasında sürdüğünü de söyleyelim. Uganda'ya gidiyoruz. Anadolu Ajansı Uganda'dan görüntü yayınlıyor. Uganda'nın en büyük camisi olan ve Libya'nın devrik lideri Muammer Kaddafi tarafından yaptırılan Uganda Ulusal Camisi Ramazan ayı boyunca hazırlanan iftar sofralarında binlerce kişi ağırlıyor. Görüntüler Uganda'nın başkenti Kampala'daki Uganda Ulusal Camisi'nden. Ukrayna'ya gidiyoruz. Ukrayna ordusunun Nisan başında yeniden kontrolü sağladığı ve Rus hava saldırıları nedeniyle harabeye dönen Borodyanka kentinde halkın elektrik ve doğalgaz olmadığı için yemeklerini sokakta yaptıkları ateşle hazırlamaya çalıştığı belirtiliyor. Rusya'nın Ukrayna'ya savaş açtığı, özellikle ilk günlerden itibaren savaş uçaklarının yoğun şekilde vurduğu Borodyanka'dan görüntüler görmektesiniz. Ağır bombardıman sonucunda yıkılan binaların enkazlarında maalesef sivil cesetler çıkarılmaya devam ediliyor. Yine bir taraftan mayın temizleme işlemi sürerken kente su, doğalgaz ve elektrik verilemiyor.
Kentten ayrılamayan, haftalar boyunca soğuk gecelerde hasar görmüş evinde yorgan altına sığınarak hayatta kalmaya çalışan siviller de sokakta yemek yaparak yaşamaya çalışıyor. Özbekistan basınından haber aktaralım. Hayratan Mezar-ı Şerif Demiryolu'nun yönetiminin Özbekistan Demiryollarından Taliban'a devredileceği duyuruldu. Yetkililer Hayratan Mezar-ı Şerif Demiryolu'nun işletilmesinin kademeli olarak Afgan Demiryolu Kurumu'na devredileceğini söylüyor. Bu şekilde önemli bir gelişme paylaşılmış. Bilindiği gibi Özbek şirket Hayratan Mezar-ı Şerif Demiryolu'nun teknik işletmesini üstleniyor. Afganistan Özbek şirketine yılda 18 milyon dolar ödüyor. Almanya'ya gidiyoruz. Görüntüler Berlin'den. Rus kadınlar Rusya'nın Berlin Büyükelçiliği önünde Ukrayna için açlık grevinde. Berlin'de üniversite öğrencisi 25 yaşındaki Polina şu açıklamayı yapıyor. Ukraynalılar Rusya'dan gelmemize rağmen Ukrayna'yı desteklemediğimiz için mutlu oluyor. Rusya'dan Berlin'e yeni gelen 19 yaşındaki Polina, bizim görevimiz tüm Rusların bu savaşı desteklemediğini, tüm Rusların Putin yanlısı olmadığını göstermek açıklamasını yapıyor. Buradan görüntülerle veda ediyoruz. Hoşça kalın.
Сейчас я вырезала, что <laughs> мы с кем-то строили, типа, автопробег.
Ну вот нас масочку. Да.
Мне показалось, какой-то лимонад.
Нет, это Ашла.
А мне сначала показалось, что так такая тень была черная. Я думала, какой-то тоже какой-то пустой напиток там.
Да.
<laughs> Потрогай эту бутылку.
Принесла.
Потрогай, если
И она вот еще, смотрите, она принесла в одежду еще одну.
О, какая она добрая.
Да, но
Так мне важно.